Düşündüğüm şey şu, dedim ki on dokuz yaşındayım. Ölüyorum herhalde. Ama dedim ölmezsem hayatta ne istiyorsam sadece onu yapacağım. Her ne bahasına olursa olsun derim ki sokarım o tüfeği senin bilmem nerene, cezası neyse atmam. Yani bir yani bir yediye çengel atmak işte bana öyle bayağı güzel bir kız arkadaş kazandırdı bir, <laughs> bir süreliğine. İlk sipariş iki yüz elli bin dolar. bin dokuz yüz seksen yılında, tamam mı? İlham abi böyle havalara uçtu. Bir tane koydu bana. <laughs> Böyle şeytan çarpmış o da. <laughs> Döndüm. Söz vermiştin ama. <laughs> Ben dedim ya ben yapmadım ya. <laughs> Tabii <laughs> döndük. Arabanın sağ tarafı elektrik direğine asılı, <laughs> asılı kaldı. Şöyle. Ben anneanneyi gördüm. Pat kızın çantasını yere attım. <laughs> Tamam mı? Ondan sonra elinde bıraktım kızın. Komutanım hangi Frank? Frank Sinatra tabii dedi. <laughs> Ben gece bir döndüm var ya, süngerler banyoyu geçmiş salona doğru yürüme, <laughs> yürümüşler. Bana ikinci kart çıkartmış yani. Hala gözüm doluyor anlatırken çünkü hayatımda yani bana karşılıksız iyilik yapan hiç kimse neredeyse olmamıştır yani. Hatırladığım çok nadir olaylardan biri. Ve hiç unutmadım. Hayatım boyunca unutmadım. Hala arkadaşız. <laughs> Hala çok severim.